Ya latifen lem tezel, ultuf bina fîmâ nezel, inneke latifun lem tezel, bil lütfi kad avvetena, ya Rabbi amin havfena. Tarikatuna es-sahbe vel hayru fil cemiyye. O tayyare yerinde, terminallerde üstüne basıp yürümeden seni yürüten şeritler var. Israr etsen, çünkü bazı aklı evveller yürür, onun üstüne çıkar, hala yürür. Ya zaten şerit şey çekiyor bizi. Yürüyor, yok, yok. O kadar acelesi var, üstünde de yürüyecek. Biz de inat edip duruyoruz, yürümeden durayım. Olduğumuz yerde duralım. Bakıyordu bir tarafta. Hoca dikkat et, düşersin der biri. Hendek mi var önümüzde? Yok, o atlayacak yer var ya. Bazı defa ansızdan şey diyoruz, oradan kapaklanır.
Ee, şey diyor.
Hasıl-ı kelam, bu dünya böyledir. Yürümem, yaşlanmam, gitmem diyene kimse kulak astığı yoktur. Şeridin üzerindeyiz. Günler, aylar, yıllar geçiyor. Biz de yolun üzerindeyiz. Hareket eden yol. Alır, götürür, alır, götürür. Kimisinin kısa mesafede, kimisinin uzun mesafede. Çocuk, çocuğun ana karnında üç kırk gün tamam olduğunda o vakit ruh gelir, canlanır çocuk ana karnında. Onun ruhu gelirken arkasından da ecel oku da çekilir. Ecel oku da ruhun arkasından çekilir. O aradaki mesafe ne kadarsa ömrü odur. Kimisinin ana karnında eceli gelir, ana karnında çocuk öldü derler. Dünyaya çıkmadan ana karnında eceli yeten çocuk bir sürü var. Kimisi doğar, saatinde ecel yetişir. Kimisine bir, kimisine bir aylık, kimisine bir yıllık, kimisine kaç yıllık mesafeden çekildiyse ecel oku, o tamam olduğunda tak vurdu mu bitti. Onun ecel gizlidir. Ne zaman geleceğini bilemez. Lakin Allah'ın hikmeti, yüz yaşında insan olsa efendim der ki alemin yaşlısı ben miyim ya? Tabii parça dirhemler eksilmeye başlar. Yüz yaşından sonra hala alemin yaşlısı benim diye. E kim olacak? Yahu demiyorum. Yüz yaşından fazla yaşayan yok mu?
Ne acelem var diyor gitmeye. Bir parça hafifliyor artık. Yüz yaşından sonra. E, öyle olsun. Şeyh Efendi'nin Dağistan'da dayısı vardı. yüz kırk beş yaşındaymış. İmam Şamil Hazretleri esir edilip Dağistan memleketi Rus kafirinin eline geçtiğinde Rus generalı memlekette gezerken o kahvede oturmuş. O kalpağı da böyle koymuş. Ayak ayak üstüne oturuyor. Daması da belinde. O generala geçerken demişler ki bu adam kaç yaşındadır bilir misin? Kaç yaşındadır demiş. Bu adam kaç yaşında tahmin edersiniz? Ya bunu demiş yetmiş seksen ancak. Bu demişler yüz kırk beş yaşındadır. Kaç yaşındasın demiş ona. O cevap vermiş. yüz kırk beş yaşındayım. Böyle bakmış. Ne için sordun demiş sen o benim yaşımı. Bunlar çok öfkeli olur. Bu millet. Celallidir, birden öfkelenir. Yüzüne baksan öfkelenir. Demiş ki e, on sene daha yaşan demiş. Haşa bir sövmüş ona. Demiş ki bu bilmem neye söyle. Ne acele var demiş, ben on sene daha gel. On sene nedir demiş. Oraya gidip ne yapacağım? Helva mı yapacağım demiş. Orada. Ne acelem var demiş gitmeye. On sene ne be? Ona bir iyicene çıkışmış. yüz kırk beş yaşından sonra on sene daha yaşan deyince canı sıkılmış o. Acele mi var demiş be? iki yüz sene olsa ne olur demiş. Bir şey mi eksilir Cenab-ı Hakk'ın bana iki yüz sene ömür verse, ömür ne kadar işte orada tayin edilmiştir. Tak dedi mi pat aşağıdasın. Ya herif sağlamdı. Herif gider gelir yahu o başka mesele, bu başka mesele. Ecel. Ecel gölge gibi diyor. İnsanla beraber gider. Bittiği yerde yakalar. Yarınki akşam ecellerin da yazılacağı gecedir. E, Berat gecesidir. Bu senenin içerisinde eceli gelenlerin isimleri Azrail Aleyhisselam'a teslim edilir. Yarınki akşamdan gelen senenin beratına kadar bir sene. Bu melekut senesidir. Gökyüzünün senesinin başlangıcı berattan beratadır. Bu acemlerinki on beş gün sonra olacak, yirmi gün sonra olacak şimdi mesela. Bu dünya ehlininkidir. Gökyüzünde berattan berata. Bir divan Azrail Aleyhisselam'ın eline verilir. Kim ölecekse Onların hepsinin isimleri önündedir. Vakti saati geldi, Sidretül Münteha'da bir ulu ağaç vardır. Yedinci gökten sonra. Kökü yukarıda, dalları aşağıda. Yapraklarının sayısı Adem evladının sayısıncadır. Hazreti Adem zürriyeti kaç milyarsa dünyanın sonuna kadar o kadar yaprağı var. Her yaprağın üzerinde bir kimsenin ismi vardır. Ölecek kimsenin yaprağı oradan düşer. Ezrail Aleyhisselam'ın önüne gelir. O yaprak düşerken bazı yapraklara dokunur. O kulağın çınlar ya, o dokunuşun buradaki sedasıdır diyor o. Onun için Peygamber'e salavat getir ve inna lillahi ve inna ileyhi raciun, bir kimse dünyadan gidiyor demektir. O seninkinin hizasından geçtiği için dokunup senin kulağın çınladı. Önüne düştü mü teslim alır. Bir anında yüz binin de teslim alır. Bir anda bir milyon insanın da ruhunu alır. Kıyamet gününde Ezrail Aleyhisselam durur. Sur üfürüldüğü vakitte bir eliyle gökte bulunan bütün canlıların ruhlarını kabzeder. Bir eliyle yeryüzündekileri alır bitirir. Hiç canlı kalmaz. Cenab-ı Hak'tan hitap gelir. Kim kaldı hayatta ya Azrail? Zayıf kulun Azrail kaldı der. Sen dahi ruhumu kabzet der. Cenab-ı Allah. Kendi ruhunu kendi kabzederken bir sayha koyuverir ki eğer onun böyle olduğunu bilse kimsenin ruhunu kabzetmezmiş o. Azrail Aleyhisselam. O kadar. Şeytanın da ruhunu kabzeder o. Şeytanın da canını al diye emre bulunduğunda şeytan Azrail'i görünce mağripteyse maşrika kaçar. Maşrikte karşısında bulur Azrail'i. Gün doğudaysa gün batıya kaçar. Batıda karşısında bulur. Efendim, şimale kaçsa orada karşısında bulur. Kaçacak yer bulunmaz, onda ruhunu kabzederken. Eğer şeytanın feryadını hayatta olan insanlar işitseler yer gök eli, onlar da düşer, hepsi vefat eder. O bütün onun yapmış olduğu, yaptırmış olduğu bütün günah isyanları hepsinin ağırlığıyla, azabıyla beraber onu çekip alırken efendim onun sayhasına kimse dayanamaz. Onun için onu en sonuna bırakır. Ondan sonra da nihayet Azrail Aleyhisselam kendisininki kabz olur. Böyle yıkılırken ooo, Şimdi mülk kimindir diye hitap gelir. Cenab-ı Allah kendisi hitap eder. Bugünkü gün yerlerin göklerin mülkü kimindir? İnsancıklar yeryüzünde bu senin bu benim diye uğraşıyor. Hepsi ses seda yok. Hiç nefes yok. Limenil mulkül yevm. Bugünkü günde mülk kimindir? Cevap verecek kim? İşitirler ama cevap vermez. Lillahil vahidil gahhar olan Allah'ındır mülk. Ya İsrafil kalk dediğinde İsrafil kalkar, dirilir. Cenab-ı Allah'ın emri. Suru üfür, suru üfürür. Bütün insanların ruhları onun surun böyle borun ağzı gibidir. Üzerinde efendim balın peteğinin şeyleri, yuvacıkları gibi yuva doludur. Kaç milyar insan varsa her birinin ruhu bir yerdedir. Üfürdüğü vakitinde arı kovandan çıkıyor gibi çıkacak, yerin göğün arası ruhlarla dolar. Herkesin ruhu kendi dünyadaki vücuduna gelir girer, ayağa kalkar. Yürü emir gelir. Nereye? Mahşer yerine. Mahşer dünya üzerinde yumruk kadar taş da bulunmaz, dümdüz kesilir. Yürütecektir ta Şam'a ineceklerdir. Şam'da mahkeme-i kübra kurulur. Orada mizanlar kurulur.
Allah Allah.
Ve orada mahkeme olacak, herkesin hesabı orada görülür. Cennet ehli cennete, cehennem ehli cehenneme. Çekip giderler. İşte bu. Önümüzdeki yol bu. Şiddetli zelzelelerden efendim dağlar vura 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 un vura olur. Yumurtayı cilveseler de verdi. Mağripten maşrika akar gider. Tek canlı yok. Bitti. Bir yağmur yağar kırk sene. Adem menisi suretinde yağar. Yetmiş kulaç yerin içerisine girer ve insanın bütün vücudu çürür, kaybolur. Yalnız kuyruk sokumunda insan tohumu. Tek bir hücre vardır. O zayi olmaz. Onu arasan bulamaz. Yaksan yanmaz, asit döksen bozulmaz. Bitti. Muhafazadadır o. Tek hücre. O küçücük bir tohumdan koca ağaç meydana geliyor gibi insan menisinden sele yağmur yağar. Arş altından.
Yeryüzünün yetmiş kulaç dibine kadar iner. Oraya kadar kat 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 kabir, kabristanlar, memleketler sıralanmıştır. Her yetmiş kulaca kadar insan tohumları vardır. Oraya yetişir. O ana karnında çocuk meydana geliyor gibi çürüyen vücutlar o noktacıktan açılır, açılır, açılır. Senin dünyadaki vücudun meydana gelir. Hangi şekilde dünyadan çıktıysan o vücut orada hasıl olur. Ruh yok. Can yok. Can İsrafil Aleyhisselam'ı diriltir. Sura üfürmesini emreder. Ruhlar, herkesin ruhu kendi vücuduna gelir. Kadının ruhu erkeğe, erkeğinki kadına gitmez.
Amen.
Yaşlının gence, gencin yaşlıya gitmez. Çocuğun büyüğe, büyüğün çocuğa gitmez. Urumun Türk'e, Türk'ün Urum'una gitmez. Herkes kendi vücudunu bilip tanıyıp oraya gelecek, oradan kalkacak.
Allah Allah.
Bir defa yaratan diyor. Şimdi bazı aklı kısalar söyler, nasıl çürümüş? <laughs> Çürümüş olan vücutlar nasıl dirilecek? Yahu birinci defa yapmadın mı onu? Birinci defa sen mi yaptın kendini? Yok. Sen yaratılmadın mı? Seni birinci defa yaratan yüzüncü defa da yaratır.
Amen.
Amenna
Sadaka.
Ne olacak? Sanatı bilir. Efendim malzeme de var, kuvvet de var, ilim de var, fen de var, hikmet de var. Evet, ne oldu? Bütün malzeme olduğu vakitte helva yapmaya adama zor gelir mi hacı?
Gelmez.
Ha? Yağ var, süt var, irmik var, şeker var, bal var. Efendim, e, helva yapmaya bir nasıl? İnsanı ilk vücudunun meydana getiren unsurlar mevcut. Kün feyekun emriyle, ol emriyle toprak ayağa kalktı. Olma dedi, olduğu yerde kaldı, olduğun gibi bitti.
Amen.
İnsan vücudu. Her şeyi tamam, yatıyor şeyi tahtanın üzerine odun gibi olmuş. Ya nesi eksik bu herifin? İşte bir şey eksik. Onu ayakta durduran emir yok. Bitti dedi, o artık yatsın. Ruh da çıkınca vücut çürümeye mahkum. İkinci defa da yaratır, yüzüncü defa da yaratır.
Amen.
Madem ki her şeyi dizaynı mevcut, efendim malzemesi mevcut, yaratan mevcut olduğu müddetçe yaratana güçlük yok ki.
Yaratan emirle yaratır. Ol dedim olur. İsterse ana karnında dokuz ayda meydana gelir. Toprak, toprağın içerisinde, lahzanın içerisinde diriltir. Cenab-ı Allah kadir ve muktedirdir. Bu yirminci asır insanının kabahatı her şeyi kendi aklıyla, aklına göre düşünmek ister. Kendi kuvvetini düşünür. E, kendi kudretimiz bir huduttadır. Bir yere kadardır. Biz her şeyi yapamayız. Lakin yaratan her şeyi yapabilir. Her şeyi yapabilir. Sen kendi kendine baktın mı? Kendi suretine baktın mı? Sen nasıl olduğunu düşündün mü? Aynaya bak. Ben nasıl? Beni bu suretle efendim tasvir eden, bu sureti bana veren kimdir? Elbette ki bana sorulmadı. Sarışın mı istersin? Siyah renkli mi istersin? Efendim, dünyadaki mahlukatın içerisinde hesapsız hayvan türleri var. Biz de onların arasındayız ama ne onlara soruldu, kedi olmak istermiş, ne de bize soruldu, insan olmak istermiş. Ne de bize soruldu, erkek olmak istermiş. Ne de kadınlara soruldu, kadın olmak istermiş. Var mı öyle bir şey? Ben İspanya'da bir üniversitede bir konferans vermek için ben, beni e, çağırdıklarında bir beş yüz kişilik büyük salona millet doldu, profesörleri. Ben dedim bir sual soracağım size, çok iddialısınız. Siz bu koca üniversitede Allah ismini andırmazsınız. Tabiat der çıkarsınız. Peki ben sorayım size, İnsanoğlunun dizayn, dizaynını yapan kimdir? Dizayn dediği bildin mi? Bu suretimiz. Designer kimdir? Senin. Böyle kaldılar. Arabaların dizayneri var. Elbiselerin, evlerin, şunların, bunların hepsinin efendim dizayn dediği sureti, şekli, şemaili demektir. İnsanı böyle bu suretle düşünen kimdir? Sen mi düşündün bu şekli kendin için yahut umumi insanlık için? Sen mi düşündün bu şekli ve daha mükemmelini sen bu insanın dizaynının daha mükemmel bir suretini bilir misin? Acaba insan şimdi iki kulaklı olacağına dört kulaklı olsa nasıl? Güzel olur mu? Başı olmayıp efendim ağzı göğsünde olsa, kulakları e, horozun tavukların gibi böyle kapalı buralarda bulunsa, Gözleri biri burada, biri burada olsa nasıl? Burnu havada olsa, efendim, he?
Ağızları açık kaldı.
Evet. Bu dizaynı yapan kimdir?
Allah
Söylesin bir profesör.
Allah.
Bu insanın suretini, dizaynını yapan filandır desin. Ağzı açık kaldı hepsi. Dedim ileri gitmeyin. Tabiat deyip geçme. Nature deme bana. Şimdi bizim ahmaklar bir doğa çıkarttı.
Ya.
Çünkü tabiat Arapçaymış. Bu doğalınız nerededir sizin diyorum. Hayal mi söylersiniz, hakikat mı? Hakikatsa söyleyin, gösteriniz yerini, gidip teslim olalım. Ya teslim alalım. Soralım, sen mi bizim şeklimizi veren? Sen mi bizi mahkum eden?
Allahu Ekber.
Sen mi bizi hayatta daim durmaktan mahrum eden? Sen bize hayat veriyorsan ne için tekrar alıyorsun? Soralım, muhakeme edelim. Grevdir. İngilizce strike, grev yapalım.
Ee, strike.
Demonstration. İşte ona, doğala.
<laughs>
Neye bize doğru dürüst tam hayatı vermedin de yarım buçuk yoldan alıyorsun bizi? Tabiatsa bizi meydana getiren doğalsa. Nerededir diyor, yeri nerededir? Dedim oyun oynamayın. Bu, bu üniversitelerde siz utanıyorsunuz Allah demeye. Size bu züldür, ayıptır bu. Üniversiteye Allah lafzı girmez deyişiniz bu hatadır. Büyük ayıptır. Sizi yaratanı ne için söylemiyorsunuz? Dizaynerini söyle insanoğlunu. İnsanoğlunu bilemedin. Kediye sor. Kedinin dizayneri kimdir? Kimisini kara boyar, kimisini beyaz boyuyor, kimisini alacalı, kimisini tekir. O kedilerin kendi ihtiyarı mı? Onlar mı seçiyor bu?
Tabii ki.
Kostekiyi? Ha? Düşünmüyor insan o. Bu zaman insanı düşünmüyor, düşünmeye bırakmıyor. Allah var.
Amenna.
Yaratan var.
Amenna.
Sen yaratılmışsın.
Amenna.
Yaratan istediği vakit yaratır, istediği vakit süpürür seni atar.
Hayır.
Sen nesin? Beş ayak yukarı çıktığında yeryüzü kayboluyor. Koca dünya, koca dağlar, ulu dağlar, efendim dümdüz görüyor. Evi, yeri, yurdu yok. İnsan hiç bir şey kalmıyor. Subhanallah. Yeryüzünde o karıncacık gibi o insan tayyareyi görüyor, tayyaredeki onu göremiyor. Tayyareden sen görürsün yeryüzünü. O insanı göremezsin. Ama o insan tayyareyi görüyor istediği gibi. Hani dedik ya, şehirler kayboluyor, dağlar kayboluyor. Beş ayak yukarı çıkıyor.
Allah büyük. Biz küçüğüz. Küçüklüğümüze ölçü yok. Bununla beraber burnumuz Kaf Dağı'nda. Kibrimizden, azametimizden geçilmez. İnsan düşündüğü vakitte büyüklenmemesi lazım gelirken efendim düşünmeyenler büyüklük satıyor. İşte halimiz bundan ibarettir. Ne yapalım? Yarınki gece ecellerin, eceli gelenlerin listesi Azrail Aleyhisselam'a teslim oldu. Rızıkların Mikail Aleyhisselam'a, zerzeleler, velveleler, rüzgarlar, tufanlar, yağmurlar o Azrail, şeye, Cebrail Aleyhisselam'dadır. Efendim İsrafil Aleyhisselam sur elinde arşa dinliyor. Cenab-ı Hakk'ın emrine bakıyor. O bir başka şeyle meşgul olmaz. Böyle üfür diye emre bakar. Yaratıldığı andan itibaren oraya dinliyor, üfürmek emrini işitmek için. Cenab-ı Allah hakkımızda hayırlar ihsan eylesin. Hayır tarafına giden elbette ki şer bulmaz. Kötü tarafa giden de elbette ki hayır bulmaz. Herkesin aklı keser. İyi de keser, kötüyü de keser. Bununla beraber unutuyoruz. Unuttuğumuz için Cenab-ı Hak peygamberleri yollamış. Unutanları hatırlat ki ölüm var. Hatırlat ki ölüm ötesi de var. Hatırlat ki kabir var. Hatırlat ki kıyamet var. Hatırlat ki mahşer var. Hatırlat ki hesaba çekilmek, muhakeme edilmek var. Hatırlat ki mizan karşısında efendim herkes boyunu ölçüsünü bulmak var. Hatırlat ki sırat üzerinden geçmek var. Hatırlat ki cennet var, hatırlat ki cehennem var. Gerçi senin aklın düşünüp de bunları bulamaz. Bunlar ancak bize bildirildiği takdirde biz bilmişiz ve bildirildiği gibi inanmışız. Âmentü billah ve bimâ câ min indillah. Allah'a inandık. Allah Teala Hazretlerinin bildirdiklerine inandık. Âmentü bi Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ne getirdiyse hem ona iman ettik, hem getirdiğine, bildirdiğine iman ettik. Âmentü billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi vel yevmil âhir ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi min Allahi Teala hak vel ba'su ba'del mevti hakkun. Eşhedü en la ilahe illallah.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Evdâna hâbi kelimeteyn şehadeteyn indeke ya Resulallah. Ve hiye lena vedi'atun yevmel kıyameti ya men erselehullâhu teâlâ rahmeten lil âlemin.
Amin.
Bu kelime-i şehadeti huzur Resulullah'a takdim eyledik. Bu mübarek gecede onun huzurunda emanetimizdir. Kıyamet gününde zayi olmaz. Bu bize kıyamet gününde takdim olunur, selametliğimize sebeptir. Peygamber şefkat şefaatine mazhar olacağımızı ümit ederiz. Bi hürmetil Habib. Teâlel Fatiha.